Neden Mehmet'le küstünüz? Kendi yaptığı hata yüzünden, arkamdan konuştuğu için. Yani şu an bunun konusu tekrar açılıyorsa bunu kendisi sağladı. Yani normalde üç beş kişi soruyordu. Çok e, şey yapmıyordum. Görmemezlikten geliyordum. Normal bir şekilde gruptan atmışlardı seni. Hayır, gruptan ben çıkmıştım. Onu da anlatacağım. Ağlaya ağlaya çıkmıştım hatta. <laughs> Ee, ne diyordum? Heh, o değil.
Gruptan ağlaya ağlaya çıktım.
Dur, başka bir şey anlatıyordum. Yani üç beş kişi soruyordu. Çok.
<laughs>
Gel kanka otur. Gel gel. Yani üç beş kişi soruyordu. Çok bir şey yoktu ama ee, buraya geldi. Hediye atarak yani farklı bir şey gösterdi şu an insanlara. Ben de şu an onu açıklıyorum.
Ben yayını kapatayım sonra.
Hani benim yayınıma gel- gelmesine gerek yoktu bir sürü yayın varken. Hani madem arkadaşlarıyla eğleniyormuş. E, can